Bu videomuzda Allah'tan ya da dinlerden bahsetmeyeceğiz. Sadece bir yaratıcının olup olmayacağını konuşacağız. Tekrar söylüyorum, konumuz İslam değil. Bir yaratıcı var mı, yok mu? Bu deizm, Yahudilik, Hristiyanlık değil. İnsan düşünebilen, akıl yürütebilen, bir şeyler üretebilen bir varlık iken onu diğer canlılardan ayıran en büyük özelliği olan aklını kullanmaması çok abes bir iştir. Şimdi bir düşünelim. Biz nasıl var olduk? Bizi kim yarattı ya da ne yarattı? Bizim var olmamıza sebep olan sebepler nasıl meydana geldi? Bizim amacımız ne? Gayemiz ne? İnsan bedeni yeryüzündeki en karmaşık makinedir. Hayatımız boyunca bu makine ile görür, işitir, nefes alır, yürür, konuşur ve zevk alırız. Bedenimiz kemikleri, kasları, damarları, iç organları ile mükemmel bir düzen ve tasarıma sahiptir. Bu tasarımın detayına inildiğinde ise daha şaşırtıcı gerçekler ile karşılaşılır. Birbirinden farklı gibi görünen vücut parçalarının tamamı aynı malzemeden oluşmaktadır. Hücrelerden. Vücudumuzdaki her şey milimetrenin binde biri büyüklüğündeki hücrelerden oluşur. Bu hücrelerin kimi bir araya gelerek kemikleri, kimi sinirleri, kimi karaciğeri, kimi midemizin iç yapısını, kimi derimizi, kimi ise gözümüzün kornea tabakasını oluşturur. Hücreler vücudun hangi parçasını oluşturuyorlarsa bu bölgede ihtiyaç duyulan boyuta ve şekle sahip olurlar. Bu kadar farklı görevler üstlenmiş olan hücreler nasıl ve ne zaman meydana gelmişlerdir? İşte bu soruya verilecek cevap bizi her an mucizelerle dolu olan bir olaya götürecektir. Bugün senin bedenini oluşturan yaklaşık 100 trilyon hücrenin tamamı tek bir hücreden su olarak meydana gelmiştir. Şu an sahip olduğun hücrelerle aynı yapıya sahip olan bu tek hücrede annenin yumurta hücresi ile babanın sperm hücresinin birleşmesiyle ortaya çıkmıştır. İnsan bedenini oluşturan 60-70 kiloluk et ve kemik kütlesinin özü başlangıçta bir damla suda toplanmıştır. Akıl sahibi, duyan, gören, işiten, vücut yapısı olarak oldukça karmaşık bir yapıda olan insanın bir damla sudan meydana gelmesi şüphesiz ki olağanüstü bir gelişimin sonucudur. Bu gelişim elbette başıboş bir sürecin, rastgele oluşan tesadüflerin değil ancak bilinçli bir yaratılışın sonucunda gerçekleşmektedir. Şimdi soruyorum sana kardeşim, bu aklı şuuru olmayan atomlar, hücreler neye göre birleşerek seni, yani bir insanı oluşturdu? Şöyle bir düşünelim lütfen. Okulda bir sınıfta tahtaya bir insan, hayvan veya çiçek resmi çizilmiş olsun. Tahtadaki çizilmiş resmi muhakkak birisinin çizmesi lazımdır. Tebeşirin veya kalemin kendi kendine kalkıp tahtaya çizilmiş olan bir insan resmini, hayvan veyahut da çiçek resmini çizemeyeceği herkesin malumudur. Öyleyse bunların canlıları da, yani bir çiçeği de, herhangi bir hayvanı da, insanoğlunu da şüphesiz akıllı, şuurlu, bilen, yapabilen birinin yapması, yaratması lazım gelmez mi? Her şeyi tesadüfe bağlarsak bu soruların cevabını kim verecek? Benim vücudumdaki damarların uzunluğu dünyayı defalarca sarabilecek derecede uzunlukta. Bu damarlar nasıl meydana geldi? Bende bir göz var, et parçası. Bana tüm dünyayı gösteriyor. Bu nasıl meydana geldi? Bende bir burun var, güzel kokular alıyor. Bende bir kulak var, bütün sesleri duyuyor. Bende bir dil var, dünyadaki o çok güzel olan nimetleri tatmama yarıyor.
Bendeki dil izi başka bir insanda yok. Herkesin dil izi farklı, tıpkı parmak izlerim gibi. Hepsi de et parçası ama görevleri farklı. Bunlara farklı görevleri yapmasını söyleyen kim? Benim parmaklarım var ve bana özel yapılmış. Benden başka kimse de yok aynı şekilde. Dünyadaki hiçbir insanın parmak izi birbirinin aynısı değil. Bu nasıl olabiliyor? Bende bir böbrek var, 100-200 gram ağırlığında ve bir avuç içi kadar yer kaplıyor. Bir de diyaliz makinesi var. Kilolarca ağırlıkta çok fazla yer kaplıyor. Taşınması çok zor, elektrik gitse çalışmıyor ve böbrek kadar güzel çalışmıyor. Kilolarca ağırlıktaki makine, çok fazla yer kaplayan, çok pahalı olan bu makine bendeki 200-300 gram ağırlığındaki böbreğin yaptığı görevi yapamıyor. Bu makinenin bir mühendisi var da makineden çok daha mükemmel olan böbreğin nasıl olur da mühendisi olamaz? Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu konuda şöyle der. Madem mevcudat var ve inkar edilemez, hem her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor, hem madem kadim değil yeniden oluyor, herhalde bu mevcudu, mesela bu hayvanı, ya diyeceksin ki esbab-ı alem onu meydana getiriyor, yani esbabın içtimainde o mevcut vücut buluyor veyahut o kendi kendine teşekkül ediyor veyahut tabiat müktezası olarak tabiatın tesiriyle vücuda geliyor veyahut bir kaderi Zülcelal'in kudretiyle icat ediliyor. Madem aklen bu dört yoldan başka bir yol yoktur, hepsini sırasıyla inceleyip değerlendirelim bakalım. Birinci yol, sebepler. Mesela bir eczaneye girdiniz ve orada yüzlerce şişede bulunan ilaçlar gördünüz. Onlardan birkaç tanesine baktığınızda anlarsınız ki bunlar bazı kimyasal bileşimlerin bir ölçüye göre bir araya getirilmesinden meydana gelmiştir. Çok hassas ayarlarda bir miktar ondan, bir miktar öbüründen birçok madde kullanılarak hastalıklara şifa olan o ilaç meydana getirilmiştir. Şimdi soruyorum size, acaba hiçbir cihette imkan ve ihtimal var mı ki o şişelerden alınan çok hassas ölçülerdeki ilaç ham maddeleri garip bir tesadüf veya fırtınalı bir havanın çarpmasıyla her birisinden alınan miktar kadar yalnız o miktar aksın, beraber gitsinler ve toplanıp o ilacı meydana getirsinler? Acaba bundan daha hurafe, muhal, batıl bir şey var mı? Eşek muzaf bir eşekliğe girse sonra insan olsa bu fikri kabul etmem diye kaçacaktır. İkinci yol, tesadüf. Bir örnek ile açıklayalım. Art arda 6 kez atılan bir zarın ilk önce 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5 ve daha sonra 6 gelme olasılığı 1 bölü 6 yani 46.656'da bir ihtimaldir. İnsanın kulak kemiklerinin sayısı ise 6'dır. Bu 6 kemiğin tesadüfen ortaya çıktığı kabul edilse bile bu kemiklerin şu andaki mevcut sıralarıyla dizilme ihtimali 46.656'da bir ihtimaldir. Bu sadece bir insandaki kulak kemiklerinin tesadüfen dizilme ihtimalidir. Bir de bu dizilişin şu anda yeryüzünde bulunan 7 milyar insanda aynı şekilde olduğu düşünülürse ve bütün insanların aynı şekle sahip olmalarının ihtimalini bulmak istersek 46.656 rakamını 7 milyar kere çarpacağız. İşte eğer sonucu telaffuz edebilirseniz bu kadar ihtimalde bir ihtimaldir. Yaratıcıyı inkar eden neyi kabul etmek zorunda olduğuna bir baksın ve bundan utansın. Üçüncü yol, tabiat yapıyor. Evrim de bunun içindedir. Bediüzzaman Hazretleri bu konu hakkında şöyle der. Eğer mevcudatta hususan ziyatta görünen basirane, hakimane olan sanat ve icat, şems-i ezelin kalemi kader ve kudretine verilmezse, belki kör, sağır, düşüncesiz olan tabiata ve kuvvete isnat edilse lazım gelir ki tabiat icat için her şeyde hadsiz manevi makine ve matbaaları bulundursun. Veyahut her şeyde kainatı halk ve idare edecek bir kudret ve hikmet derc etsin. Çünkü nasıl şemsin cilveleri ve akisleri zeminleri yüzündeki zerrecik cam parçalarında ve katrelerde görünüyor, eğer o misali ve aksi güneşçikler semadaki tek güneşe isnat edilmezse lazım gelir ki bir kibrit başı yerleşmeyen bir zerrecik cam parçasında tabi, fıtri ve güneşin hasiyetlerine malik, zahiren küçük, manen çok derin bir güneşin harici vücudunu kabul ederek zerret-i zücaciye adedince tabi güneşleri kabul etmek lazım geldiği gibi, aynen bu misal gibi mevcudat ve ziyaret doğrudan doğruya şems-i ezelin cilve-i esmasına verilmezse her bir mevcutta, hususan her bir ziyatte hadsiz bir kudret ve irade ve nihayetsiz bir ilim ve hikmet taşıyacak bir tabiatı, bir kuvveti adeta bir ilahi içinde kabul etmek lazım gelir. Bu tarzı fikir ise kainatın mualatın en batılı, en hurafesidir. Halkı kainatın sanatını mevhum, ehemmiyetsiz, şuursuz bir tabiata veren insan elbette 100 defa hayvandan daha hayvan, daha şuursuz olduğunu gösterir. Burada anlatılmak isteneni günümüz Türkçesiyle biraz daha açalım. Bundan önce iki yolu eledik ve dedik ki tabiat yapmış olur. Eğer gerçekten böyle bir şeyi kabul edersek şunların olması lazım gelir. Tabiat, tabiattaki her şeyi meydana getirme gücüne sahiptir. Hadsiz ve nihayetsiz derecede muntazam ve mükemmel bir güce sahip olması gerekir. Çünkü mesela güneş doğduğunda yeryüzündeki her şeye onun parlaklığı yansır ve yansıma özelliği olan her şeyde güneşin bir yansıması gözükür. Eğer biz o anda güneşi devreden çıkarır, güneşin varlığını kabul etmezsek yeryüzündeki güneşin yansımasından kaynaklanan bütün ışığı o ışığı yansıtan maddeye vermiş oluruz. Dolayısıyla o ışığın kaynağı o madde deriz ve gücü onda biliriz. Dolayısıyla her maddeyi bir güneş kabul ederiz. Bu misalden anlaşılacağı gibi eğer bir yaratıcıyı kabul etmezsek kainattaki her zerreye, her atoma hadsiz güç, kudret, irade, şuur, hikmet, ilim vermemiz gerekir ve adeta kainattaki her zerreyi farkında olmasak bile bir ilah kabul ederiz. Yani bizim ilahımız haşa atomlar olur, zerreler olur ve böyle bir şeyi kabul eden insan kainattaki en aptalca ve batılca bir şeyi yapmış olur ve elbette 100 defa hayvandan daha hayvan, daha şuursuz olduğunu gösterir. Şimdi geldik işin en güzel yerine ve neredeyse bütün ateistlerin delil olarak getirdiği evrime. Bu videomuzda evrim vardır, yoktur ya da evrimden kastın ne olduğuna dair bir şey söylemeyeceğiz. Evrimin kesinlikle olduğunu kabul edelim. Hatta buna entropi kanunu gibi bir kanun kabul edelim. Yani inkar edilemez bir gerçek olduğunu kabul edelim ve ona göre bir yaratıcının olup olmadığını inceleyelim. Bizim gördüğümüz kadarıyla bilgisiz ateistler, ki çok büyük bir kesimi böyle, evrimi delil getirerek yaratıcıyı devreden çıkarıyor. Çoğu ünlü evrimci ateist bilim insanı evrimi delil getirerek bir yaratıcıyı devreden çıkarmıyorlar. Çünkü onlar da gayet iyi biliyor ki evrim yaratıcının olmadığını göstermez. Nasıl mı? Şöyle ki, örneğin ortada bir menemen var ve ben bu menemenin nasıl yapıldığını size özetle anlatayım. Domates koyuyorsun, tuz koyuyorsun, yağ koyuyorsun, ateşte pişiriyorsun. Özetle tarifi bu.
Evrimi delil getirerek yaratıcıyı devreden çıkaran ateistler diyor ki biz aklımızla yani bilimle menemenin nasıl yapıldığını açıklarız. Açıkladık. O zaman bunu yapana gerek yoktur. Yani bir şeyin nasıl yapıldığı açıklanıyorsa onu yapana ihtiyaç yok demektir. O yüzden bu menemen tesadüfen kendi kendine oluşmuştur. Ama biz deriz ki biz ilimle onun nasıl yapıldığını araştırır, bunu yapan arka plandaki gücü ararız. Şimdi aklı, mantığı, zekası, vicdanı olan bir ateiste bu menemeni gösterip tesadüfen oldu desek bize ne der? Ne içtin kardeşim? Aşçı olmadan menemen mi olur? Hiç kendi kendine olur mu? Der. Daha bir menemenin dahi tesadüfen meydana gelemeyeceğini söyleyen ateist şu koca kainatın, onun içindeki yıldızların, galaksilerin, dünyanın ve canlılığın ve en önemlisi de insanın tesadüfen oluştuğunu düşünür ve söyler ve böylece bin derece muhal olan bir düşünceyi savunur. Bak ateist kardeşim, sen evrim diyerek canlılığın nasıl meydana geldiğini açıklarsın. Ama onu açıklayabiliyor olman, onu yapan bir aşçı olmadığı anlamına gelmez. Dördüncü yol, yaratıcı. Yani akıllı, mantıklı bir insan hiçbir şekilde yaratıcıyı yani Tanrı'yı inkar edemez. Buna istediği ismi versin. Allah desin, Yehova desin, uzaylı desin, inek desin, put desin, spagetti tanrısı desin, ne isterse desin ama bu bir yaratıcıyı inkar edebileceğini göstermez. Buraya kadar verdiğimiz bilgiler ışığında bir insan ancak deist olabilir. Ateist olamaz. Selametle.